Kozmosu keşfetmeye hoş geldiniz. Astroloji, gök cisimlerinin yaşamlarımız üzerindeki derin etkisini keşfetmeye davet ediyor. Bu, gezegenlerin hikaye anlatıcısı olduğu zaman ve mekan yolculuğu. Bize güçlü yönlerimizin, zorluklarımızın ve potansiyelimizin hikayelerini fısıldıyorlar. Her gezegen, içimizde yankılanan benzersiz bir titreşime, kozmik bir imzaya sahiptir. Bu keşifte Satürn ve Jüpiter'in büyüleyici dünyasına dalacağız. Bu iki gezegen devi, astrolojide derin bir öneme sahip olup, deneyimlerimizi şekillendiriyor ve bizi büyümeye yönlendiriyor. Genellikle karma efendisi olarak adlandırılan Satürn, sert ama dönüştürücü enerjisiyle dikkatimizi çekiyor. Hayırsever dev Jüpiter, genişleme, bolluk ve bilgi arayışını yayıyor. Birlikte Satürn ve Jüpiter yapı ve genişleme, disiplin ve bilgeliğin kozmik bir dansını yaratır. Onların etkileşimini anlamak, yaşamlarımızın dokusuna dair derin içgörüler ortaya çıkarır. Bireysel özelliklerini, karmaşık döngülerini ve insan deneyimimizi derinden şekillendirme biçimlerini keşfetmeye hazır olun. Güneşimizden 6. gezegen olan Satürn, uhrevi güzelliği ve gizemli varlığıyla bizi büyülüyor. Buz ve kayadan oluşan ikonik halkaları, kozmosun fonunda büyüleyici bir tablo çiziyor. Görsel ihtişamının ötesinde Satürn, yapı, disiplin ve zaman ve deneyim yoluyla kazanılan bilgelik ilkelerini somutlaştırır. Satürn'ün enerjisi anlık tatminle ilgili değildir. Büyüme için sağlam bir temel oluşturmanın yavaş, istikrarlı süreciyle ilgilidir. Tıpkı Satürn'ün halkalarının onu çevreleyip bir sınır ve tanım hissi yarattığı gibi, bu gök devi de bizi sınırlar koymaya, sorumluluğu kucaklamaya ve öz disiplini geliştirmeye teşvik eder. Bu uygulamalar yoluyla içsel gücümüzü ve direncimizi keşfederiz. Satürn'ün enerjisi bazen omuzlarımızda bir ağırlık gibi ağır gelebilir. Bize taahhütlerimizi, yükümlülüklerimizi ve eylemlerimizin sonuçlarını hatırlatır. Bu gezegensel görev ustası, sorumluluklarımızla yüzleşmemiz için bizi cesaretlendirir. Yine de bu ağırlığın içinde büyüme için derin bir fırsat yatmaktadır. Satürn bizi gücümüze adım atmaya, olgunluğu kucaklamaya ve kendi hayatımızın mimarı olmaya zorluyor. Satürn'ün derslerine direndiğimizde engellerle, aksiliklerle veya bir sınırlama hissiyle karşılaşabiliriz. Ancak enerjisine cesaret ve dürüstlükle yaklaştığımızda zorluklarımızla yüzleşmekten gelen gücü ve bilgeliği keşfederiz.
Satürn'ün burçlar kuşağı boyunca yolculuğu yaklaşık 29,5 yıl sürer ve her burçta yaklaşık 2,5 yıl geçirir. Bu yavaş ve kasıtlı hareket, Satürn'ün kozmik zaman tutucusu olarak etkisini yansıtır ve deneyimlerimizi uzun süreler boyunca şekillendirir. Satürn takım yıldızlarda ilerlerken doğum haritalarımızdaki diğer gezegenlerle açılar, açısal ilişkiler oluşturur. Bu yönler, önemli büyüme, dönüşüm ve yaşam derslerinin entegrasyon dönemlerini temsil eder. Satürn'ün en önemli döngülerinden biri, 28 ila 30 yaşlarında ve 50'li yaşlarımızın sonlarında tekrar eden Satürn dönüşüdür. Bu dönemler genellikle hayatımızda büyük dönüm noktalarını işaret eder ve önceliklerimizi yeniden değerlendirmemizi, taahhütlerimizi sağlamlaştırmamızı ve gerçek benliğimizi kucaklamamızı sağlar. Doğduğumuz andan itibaren Satürn'ün etkisi hayatımız boyunca ilerler, erken deneyimlerimizi şekillendirir ve gelecekteki büyüme için temel oluşturur. Çocukluk döneminde Satürn'ün varlığı incelikli ama derindir. İlk yıllarımızda Satürn, bize güvenlik ve istikrar duygusu sağlayan yapıları, sınırları ve otorite figürlerini temsil eder. Bunlar ebeveyn figürleri, bakıcılar, öğretmenler ve hatta günlük hayatımızı yöneten rutinler ve kurallar olarak ortaya çıkabilir. Bu erken deneyimler yoluyla sabrın, azmin ve tatmini geciktirmenin önemini öğreniriz. Ergenliğe geçiş yaptığımızda Satürn'ün enerjisi daha belirgin hale gelir ve bizi konfor alanlarımızın dışına çıkmaya ve yeni zorluklarla yüzleşmeye sevk eder. Bu, önemli fiziksel, duygusal ve zihinsel büyümenin olduğu bir dönemdir ve Satürn'ün etkisi bizi daha fazla bağımsızlık ve özgüvene yönlendirir. Bu biçimlendirici yıllarda Satürn bizi otoriteyi sorgulamaya, bireyselliğimizi keşfetmeye ve kendi sorumluluk duygumuzu geliştirmeye teşvik eder. Sınırlarımızın testleriyle karşılaşabilir, korkularla yüzleşebilir veya seçimlerimizin sonuçlarını daha doğrudan deneyimleyebiliriz. Hayatımızın bu dönemi, erken yetişkinlikte bizi bekleyen önemli bir astrolojik geçiş olan Satürn dönüşü için sahneyi hazırlar. 28 ila 30 yaş civarında, Satürn doğum anımızda gökyüzünde kapladığı konuma geri döner ve hayatımızda önemli bir dönüm noktasını işaret eder. Satürn dönüşü olarak bilinen bu astrolojik geçiş, genellikle derin bir dönüşüm, yeniden değerlendirme ve derinleşen bir amaç duygusu zamanı olarak deneyimlenir.
Satürn dönüşü sırasında hayatımızın envanterini çıkarmaya, önceliklerimizi yeniden değerlendirmeye ve gerçek benliğimizle uyumlu seçimler yapmaya çağrılırız. Artık bize hizmet etmeyen eski kalıpları, inançları ve ilişkileri döktüğümüz için bu önemli bir değişim ve ayaklanma dönemi olabilir. Satürn'ün dönüşü bizi gücümüze adım atmaya, sorumluluklarımızı kucaklamaya ve en derin değerlerimizi yansıtan bir hayat kurmaya adamaya davet ediyor. Satürn dönüşü zorlayıcı olsa da aynı zamanda inanılmaz derecede ödüllendirici bir büyüme, olgunlaşma ve kendini keşfetme zamanıdır. Hayatımızın bir sonraki bölümü için sağlam bir temel oluşturma fırsatıdır. Genellikle kısıtlayıcı veya zorlayıcı olarak algılanan Satürn'ün enerjisi, özünde içsel gücümüzü ve direncimizi oluşturan bir potadır. Gerçek potansiyelimizi engellerle yüzleşerek ve üstesinden gelerek keşfederiz. Satürn'ün zorlukları bizi kırmak için değil, bizi arındırmak içindir. Bir usta heykeltıraşın bir taş bloğunu yontması gibi, Satürn de sınırlayıcı inançları, sağlıksız kalıpları ve en otantik benliğimiz olmamızı engelleyen her şeyi dökmemize yardımcı olur. Aksiliklerle veya gecikmelerle karşılaştığımızda cesaretimizi kırmak veya hedeflerimizi gözden kaçırmak kolaydır. Ancak Satürn, bu deneyimlerin ceza değil, büyüme fırsatları olduğunu hatırlatıyor. Bize sabır, azim ve değerlerimize sadık kalmanın önemi hakkında değerli dersler veriyorlar. Satürn'ün potası bizi sınayabilir ama aynı zamanda bizi güçlendirir. Satürn'ün en derin öğretilerinden biri, sağlıklı sınırlar koymanın önemi etrafında döner. Sınırlar, duygusal, zihinsel ve ruhsal sağlığımız için olmazsa olmazdır. Sınırlarımızı tanımlar ve enerjimizi korurlar. Satürn bize neyi kontrol edebileceğimizi ve neyi kontrol edemeyeceğimizi ayırt etmeyi öğretir. Bizi kendi eylemlerimiz ve tepkilerimiz için sorumluluk almaya teşvik ederken, başkalarının seçimleri veya davranışlarından sorumlu olmadığımızı da kabul etmemizi sağlar. Sınır koymak, bencil olmak veya insanları uzaklaştırmakla ilgili değildir. Kendi ihtiyaçlarımıza ve değerlerimize saygı duymakla ilgilidir. Sağlıklı sınırlar koymayı öğrendiğimizde, kendimiz ve çevremizdekiler için daha uyumlu ve tatmin edici bir yaşam yaratırız. Daha güçlenmiş, daha dirençli ve hayallerimizin peşinden daha net ve amaçlı bir şekilde gitme yeteneğine sahip oluruz.
Bazen zorlayıcı olarak algılansa da Satürn'ün etkisi, bizi nihayetinde daha büyük bir bilgelik, olgunluk ve öz ustalığına götürür. Satürn'ün derslerini özümsedikçe, kendimiz ve çevremizdeki dünya hakkında derin bir anlayış geliştiririz. Satürn bilgeliği, bilgiyi bilgi uğruna biriktirmekle ilgili değildir. Daha bilge seçimler yapmak ve daha anlamlı bir yaşam yaratmak için deneyim yoluyla öğrendiğimiz dersleri uygulamaktan ibarettir. Satürn'ün enerjisini kucakladığımızda derin bir bütünlük, sorumluluk ve bağlılık duygusu geliştiririz. Daha fazla gönül rahatlığı, daha güçlü bir amaç duygusu ve gerçek benliğimizle daha derin bir bağlantı yaşarız. Yalnızca kendimiz için değil, çevremizdekiler için de güç ve bilgelik sütunları oluruz. Odağımızı Satürn'ün yapılandırılmış dünyasından Jüpiter'in genişleyen enerjisine kaydırdıkça, bolluk, iyimserlik ve bilgelik arayışının olduğu bir diyara giriyoruz. Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen olan Jüpiter, büyümeyi, genişlemeyi ve hayırsever bir evrene olan inancı somutlaştırır. Jüpiter'in enerjisi, bizi büyük hayaller kurmaya, yeni deneyimleri kucaklamaya ve yaşam yolculuğumuzun akışına güvenmeye teşvik eden bir nefes taze hava gibidir. Satürn bizi sınırlar ve hudutlar koymaya teşvik ederken, Jüpiter bizi bunların ötesine geçmeye, bilinmeyen bölgeleri keşfetmeye ve hayatımızın her alanında ufuklarımızı genişletmeye davet ediyor. Jüpiter'in etkisi bizi bilgi aramaya, bakış açılarımızı genişletmeye ve kendimizden daha büyük bir şeye bağlanmaya ilham verir. Bizi büyümeye, maceraya ve gerçek potansiyelimizi keşfetmeye iten kozmik güçtür. Jüpiter'in bilgelik ve öğrenmeyle ilişkisi çok derindir. Astrolojide genellikle bilginin, anlayışın ve hakikat arayışının nimetlerini simgeleyen büyük yararlı olarak anılır. Jüpiter'in enerjisi bizi büyük soruları sormaya, yaşamın gizemlerini araştırmaya ve sıradanlığın ötesinde anlam ve amaç aramaya teşvik eder. Bizi eğitim, seyahat, felsefe veya kendimiz ve dünya hakkındaki anlayışımızı genişleten herhangi bir arayış yoluyla zihinlerimizi genişletmeye teşvik eder. Jüpiter'in etkisi, bilgi susuzluğumuzda, farklı kültürleri ve inançları keşfetme arzumuzda ve bilinmeyene olan hayranlığımızda görülebilir. Jüpiter'in merceğinden baktığımızda, hayatın sürekli bir öğrenme ve keşif yolculuğu olduğunu görürüz.
Jüpiter'in enerjisi sadece entelektüel arayışlarla ilgili değildir. Aynı zamanda hayatın maceralarını iyimserlik ve olasılık duygusuyla kucaklamakla da ilgilidir. Jüpiter bizi konfor alanlarımızın dışına çıkmaya, risk almaya ve evrenin yol boyunca bizi destekleyeceğine güvenmeye teşvik eder. Jüpiter'in etkisi, bir inanç sıçraması yaptığımızda, sezgilerimizi takip ettiğimizde ve kendimizi yeni deneyimlere açtığımızda hissedilebilir. Bizi beklenmedik fırsatlara, tesadüfi karşılaşmalara ve hayallerimizin gerçekleşmesine götüren yol gösterici eldir. Jüpiter'in enerjisi, hayata bir oyunculuk, merak ve bilinmeyene kucaklama isteğiyle yaklaşmamızı sağlar. Bize hayatın açık bir kalple ve bir merak duygusuyla tadını çıkarılması ve keşfedilmesi gereken bir macera olduğunu hatırlatır. Satürn ve Jüpiter, biri yapıyı ve disiplini, diğeri genişlemeyi ve bolluğu temsil eden zıt kutuplar gibi görünseler de aslında birbirlerini tamamlayan enerjilere sahiptirler. Bu iki gezegenin enerjileri, kişisel gelişimimizi derin bir şekilde şekillendiren uyumlu bir kozmik dans yaratmak için birbirine geçiyor. Bu dans, hayatımızın farklı alanlarında denge ve uyum bulmamıza yardımcı olur. Satürn, hayallerimizi ve özlemlerimizi üzerine inşa edebileceğimiz temeli, yapıyı sağlar. Onun enerjisi, bize disiplinin, sıkı çalışmanın ve azmin önemini öğretir. Satürn'ün etkisi altında, yarattıklarımızın zamanın testine dayanmasını sağlarız. Bu gezegen, uzun vadeli hedeflerimize ulaşmamız için gerekli olan sabrı ve kararlılığı bize sunar. Jüpiter ise genişleyen enerjisiyle bizi büyük hayaller kurmaya, algılanan sınırlarımızın ötesine geçmeye ve hayatın sunduğu bolluğu kucaklamaya teşvik eder. Onun enerjisi bize cesaret ve iyimserlik aşılar. Bu iki gezegen devi astrolojik haritalarımızda hizalandığında enerjileri birleşerek güçlü bir sinerji yaratır. Bu sinerji, hayatımızda büyük değişimlere ve dönüşümlere yol açabilir. Yapı ve genişleme, disiplin ve özgürlük arasında uyumlu bir denge yaşarız ve hedeflerimizi daha kolay ve zarafetle ortaya koymamızı sağlarız. Bu denge, hayatımızın her alanında daha fazla başarı ve tatmin getirebilir. Bu kozmik dans her zaman pürüzsüz bir vals değildir. Bazen ateşli zorluklar ve heyecan verici atılımlarla dolu tutkulu bir tangodur. Bu zorluklar, büyümemiz ve gelişmemiz için gerekli olan dersleri içerir. Bu iki gezegenin enerjileri hayatımızda denge ve uyum bulmamıza yardımcı olurken, aynı zamanda bizi daha büyük hedeflere ulaşmaya teşvik eder. Bu kozmik dans, evrenin bize sunduğu en büyük armağanlardan biridir.
Satürn ve Jüpiter'in etkileşimi, evrenin derinliklerinde yankılanan bir senfoni gibidir. Bu etkileşim, bizi içten dışa dönüştüren dinamik bir büyüme simyası yaratır. Satürn'ün zorlukları bizi arındırır, bizi daha güçlü ve dirençli hale getirir. Sınırlayıcı inançları ve sağlıksız kalıpları ortadan kaldırırken özgürlüğe giden yolu açar. Jüpiter'in genişleyen enerjisi ise bizi olmak istediğimiz kişinin doluluğuna adım atmaya teşvik eder. Bu enerji, hayallerimizi gerçekleştirme cesaretini verir. Satürn bize sabrın, azmin ve hatalarımızdan ders almanın değerini öğretir. Öte yandan Jüpiter, bizi büyük hayaller kurmaya, yeni deneyimleri kucaklamaya ve hayatlarımızın hayırlı bir şekilde ortaya çıkacağına güvenmeye teşvik eder. Jüpiter'in cömertliği, yaşamın sunduğu fırsatları görmemizi sağlar. Hem Satürn'ün hem de Jüpiter'in derslerini özümsediğimizde içsel bir denge ve uyum yakalarız. Bir içsel güç ve bilgelik kaynağına dokunuruz. Bu bilgelik, hayatın her anında bize rehberlik eder. Hayallerimizi hem pratiklik hem de ilhamla gerçekleştirme yeteneği geliştiririz. Ve bu yetenek bizi daha anlamlı bir yaşam sürmeye yönlendirir ve hem anlamlı hem de tatmin edici bir yaşam yaratırız. Bu yaşam, içsel huzur ve dışsal başarı ile doludur. Bu simya süreci mükemmelliğe ulaşmakla değil, büyüme yolculuğunu kucaklamakla ilgilidir. Her adımda, her deneyimde, hayatın hem zorluklarıyla hem de sevinçleriyle dans etmeyi öğrenmekle ilgilidir. Her anın değerini bilmekle ilgilidir. Her deneyimin evrimimize ve genişlememize katkıda bulunduğunu bilerek. Bu, gerçek büyümenin ve dönüşümün özüdür. Satürn ve Jüpiter'i keşfetmemizi tamamlarken, bu iki dev gezegenin bize sunduğu derin dersleri ve ilhamları düşünmek için duraklıyoruz. Dünyevi yolculuğumuz üzerindeki derin etkilerini kabul ediyoruz. Bilge öğretmen Satürn, bizi yapıya, sorumluluğa ve hayatın derslerinde bulunan kalıcı bilgeliğe yönlendirir. Satürn'ün katı yüzeyi bize sağlam bir temel sunar, hayallerimizi ve hedeflerimizi üzerine inşa edebileceğimiz bir zemin sağlar. Hayırsever dev Jüpiter, bizi genişlemeyi kucaklamaya, bilgi aramaya ve evrenin bol fırsatlarına güvenmeye davet ediyor. Jüpiter'in geniş atmosferi, bize sınırsız olasılıkları ve keşiflerin sonsuz potansiyelini hatırlatır. Enerjilerinde görünüşte farklı olan bu gök devleri, kişisel gelişimimizi şekillendirmek için uyum içinde çalışırlar.
Satürn, hayallerimizi üzerine inşa edebileceğimiz sağlam zemini, yapıyı sağlar. Jüpiter, sınırsız iyimserliğiyle büyüklüğe ulaşmak için doğuştan gelen potansiyeline inanarak yıldızlara ulaşmamızı sağlar. Kendi yolunuzda ilerlerken Satürn ve Jüpiter'in derslerini hatırlayın. Sorumluluğu kucaklayın, bilgi arayın ve hayatın maceralarına cesaretle ve açık bir kalple yaklaşın. Kozmos engindir, harikalar ve olasılıklarla doludur. Yolculuğu kucaklayın ve yolunuz büyüme, bilgelik ve yıldızların parlak ışığıyla dolu olsun. Satürn'ün disiplini ve Jüpiter'in cömertliği, hayatınızın her alanında size rehberlik etsin. Bu kozmik maceraya bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere kadar yıldızların rehberliğinde kalın ve evrenin sunduğu tüm mucizeleri keşfetmeye devam edin. Bu kozmik maceraya bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere kadar.